Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, dışarıda yağmur yağıyor. Çok fena. Yağmur yağmasını istemem. Evimin içine nasıl yağmur giriyor? Çatım mı akıtıyor lan benim? Şuraya bakın, böyle yaptım mı yağmıyor ama böyle yaptım mı yağıyor. Nasıl bir saçmalık? Neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan ayarladık. Uyuyalım biz, bir fırtına dinsin. Bir fırtınamız dinsin. Tamam. Fırtına dindi. Dinecek o birazdan. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ben videonun dışında az bir şeycik maden yaptım. Bunları pişirdim. Birazcık kil topladım. Şimdi bayağı bir madenim oldu. Şunları alayım. Şuraya maden chest'ine koyalım bunları. Bunları da buraya koyalım. Kil maden sayılmaz değil mi? Bence sayılmaz yani, mantıksız. Kil nasıl bir maden olabilir? Anam dur Tosuncuk, sana çit kapısı yapacağım hala. Unuttum ben Tosuncuğu. Şimdi arkadaşlar Tosuncuk için çit kapısı nasıl yapabiliriz? Şuradan az bir şeycik çit yapacağım. Şurada bir tane, hatta iki tane yapalım biz. Çünkü orada ikilik bir alan var biliyorsunuz. Şuraya Tosuncuk. Bir tane de tabela yapacağım. Buraya Tosuncuğun evi yazacağım. Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun lan Tosuncuk? Geleceksin mi? Gel bir seni bir kaldıralım. Dur bir dakika. Ayakta dur. Hı, gel Tosuncuk, gezelim seninle biraz. Gel. Gel şimdi gezelim seninle biraz. Şimdi gel Tosuncuk, tabela yapalım seninle. Gel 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 gel. Gel. Evet şimdi şimdi tabela tabela galiba şu şekilde yapılıyordu. Şuradan çubukları koyuyorduk. Buraya da tahtaları diziyorduk galiba. Şöyle bakayım bir. O olursa çok iyi olur benim için. Aynen. Oldu, tamam. Tabelalarımız hazır. Gel. Tosuncuk içeride kaldı. Gel.
Şimdi Tosuncuğu alalım. Gel sen benimle, gel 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 gel. Bu kayış kopar diye korkabiliyorum bazen. Şuraya. Dur, olmadı olmadı olmadı. Bunu kıralım. Baltamız var mı? Varmış, tamam. Şunu kıralım. Şuraya Tosuncuğun Tosuncu. Ama bir dakika, biz yanlış yaptık. Az bir şeycik ortaya geçmemiz lazım bizim. Hı, şimdi oldu. Şimdi Tosuncu kesme işareti. Ay sanki Türkçe dersindeyiz ya. Evi. Ay yanlış oldu ama niye böyle oldu? Vi. Tosuncuğun. Vun olması lazım. Tosuncu evi ne ya? Yanlış yazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tosuncu. Hmm. Ay olmadı. Hı. Tosuncuğun. Tamam, bu böyle kalacak. Burada evi. Oldu. Tosuncuk, burası artık senin evin. Evet, evimin alt kat, evimin merdivenini de bu şekilde değerlendirdim. Gel Tosuncuk gel. Otur sen burada. Aferin sana Tosuncuk. Şimdi arkadaşlar. Sen niye benim ayağımın altında dolaşıyorsun? Şimdi koyarım kafanı senin. Uzak dur benden. Şimdi arkadaşlar ben örs yapacağım bir tane. Ya da şu demir kaplama kılıcı yapacağım. Modla indirdiğim kılıç. Bakayım buna yaklaşık kaç tane demir ister ki? Dur crafting table'a bir bakalım. Kaç tane demir istiyor kim bilir buna? dokuz on sekiz dokuz on sekiz daha yirmi bir. Bakayım on dokuz on sekiz yirmi yedi otuz altı kırk beş elli dört elli dört elli dört altmış üç ve altmış üç. Ortalama ve yetmiş seksen tane lazım. Bakalım bir deneyelim. Olursa yapacağım. Ama bence iyi olacak. Örs bile yapabiliriz hatta. Ha biz demir blok yapmadık ki. Demir blok yapmadan ne yapıyoruz ya? Şuradan demir blok yazalım. Yapabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane daha lazım. Örs için. Tamam. Şimdi arkadaşlar evet on dört vuran kılıcımızı yaptık. Sırada örs var. Örs neredesin? Burada. Bir tane de nalbant masası yapacağım. Nalbant masası donanımları yükseltmek için lazım oluyor. Nalbant burada. Örs de burada. Şimdi örsü nereye koyalım? Hasar mı yedi o öyle düşünce galiba. Dur bakayım. Bir şey deneyeceğim. Hasar yiyor galiba. Hasar mı yedi o? Üstü hasar yediği zaman üstten çatlaması lazım da yemiyor galiba. Bu bunun üstünde dursun. Bu da bunun üstünde dursun. Şey arkadaşlar, bunu önce çoğunuz biliyorsunuzdur. Buraya netherite koyuluyor. Buraya da elmas eşyanızı koyuyorsunuz. Netherite'ı çeviriyor. Evet, kılıcımız on dört vuruyor. Bence bayağı iyi oldu. Demir kılıç gitti ama neyse daha iyi. Şurada karşıda bir köy var. Biliyorum ben o köye. Oyuna ilk başladığımızda gittiğim köy yağmalanmış. Mahvolmuş. İçerisi zombilerle dolu. Çok zorlandım orayı temizlerken. Daha ilk bölümü bile çekmemiştim oraya gittiğimde. Şimdi ne yapalım? Boş boş dolaşıyoruz da azıcık aksiyon yaşayalım mı? Yaratıklarla kapışak mı? Aksiyon yaşayalım biraz. Meşalemiz var mı? Kömürümüz? Kömür yok. O zaman gidelim bir. Başka odunum yok ama harcıyorum. Ama var diye hatırlıyorum. Ben ev için o kadar çok odun topladık ki. Şöyle yol yapalım. Nerede olduğunu hatırlayalım. Birazcık unutkanım ben. Chestlerde bayağı bir odun olması lazım. Evet varmış zaten. Şu bir siteyi alayım. Benim gereksiz eşyalarım vardı. Gereksizleri buraya koyuyorum. Gereksiz, kullanılmayan. Aa bir dakika, benim çöpüm dışarıda ama. Dur, benim çöp kutum dışarıda. Buraya kullanılmayan gereksiz eşyaları atıyorum. Şu patatesi alalım, pişirir yeriz. Patates al. Dur buraya at. Killer kalsın. Tavuk tüylerini de at. Tabelayı da at. Deriler kalsın. Etler de kalsın. Şu kırılmak üzere taş kazma bizde kalsın. Biz kıralım. Tamam. Şu pat şu patatesleri koyayım pişsin.
Üç tane demirimiz kalmış lan. Bir buçuk stek demir toplamıştım. Bir buçuk stek. Neyse. Şu patateslerin on beş tanesini buna, on beş tanesini de diğerine koyalım. Eşit pay, kardeş payı yaptık. Şimdi şu üç tane demiri buraya koy. Bizim demir kazmalardan biri gitmiş. O zaman bununla bir demir kazma daha yapalım. Nasıl fikir? Bence bir demir kazma daha yapmak daha akıllı. Akıllıca. Bir demir kazma daha yaptık. Tamam. Şimdi kamışlar yanında kalsın. Yani tasma işte, kamış her neyse. Bunlar yanında kalsın. Hmm, sevdiğim güzel bir hayvan, eğitebileceğim bir hayvan olursa alırım getiririm. Şimdi arkadaşlar ben bu killeri nereye koyacağım? Maden chest'ine koyayım bari. Sonuçta bir cevher sayılır. Pişirince tuğla oluyorlar. Şimdi o zaman ben bunları pişireyim. Tuğla haline getireyim. Böyle maden şeklinde gözükür en azından. Daha mantıklı. Şuraya koy bunu. Buraya da bunu koy. Şu yemek chest'ine şunları yolla. Şimdi bir dakika abi. Şöyle. Hmm. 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 Ben niye böyle mal sesler çıkarıyorum köylüler gibi? Ama ben yatak odamı çok beğendim. Şu deniz hıyarları çok işime yaradı odanın süslenmesinde. Deniz hıyarı adı üstünde denizden toplanır. Gençler şu sağ elimdeki haritayı görüyorsunuzdur. Bu bölüm oraya keşfe çıkalım. Bir dakika, oyun çok kolaydı ama ben hiç yaratık görmedim çünkü oyun boyunca. Evet, niye çok kolaydı? Normal al abi şunu. Biz yanımıza yatak almayacağız. Dümdüz devam edeceğiz abi. Evet, yatak yapamayız çünkü yatak yapacak günümüz yok galiba. Bir dakika bakalım. Şurada sarı çiçekler var. Hiç olmazsa renkleri uyuşmayan çiçekleri sarıya boyayıp sarı yatak yapabiliriz. Şunları ben bir boyaya çevireyim. Tamam, sarı boya. Şimdi şu chest'te bir tane olması lazım. Ama abi ben şimdi olmaz ki ya. Hayır hayır. Ne, eve dönmek için ölüyorum ya. E burada yatın, ben başka yerde yatıp yatağı kırınca otomatikman spawn point'im gidiyor. Spawn point gidince de ben oyuna başladığım yerden başlatıyor. O yüzden abi hiç yatmayacağım. Haha, gel buraya koyun, sana tek atacağım. Tek yiyeceksin. Öl. Şuradan yemeğimi yiyeyim.
Tamam. Şimdi koş. Bu arada arkadaşlar elimdeki mod, yani mod yükledim. Modla yaptığım kılıca hiçbir şekilde büyü basamıyorum. Yani ne büyüyle, yani ne örste büyüyle birleştirebiliyorum ne de büyü masasında büyü basabiliyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Sadece böyle sade sade kullanıyorsunuz. Bir de bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi zümrüt ve elmas olanı var. Onları da yapacağım ben ileride. Şöyle. Bunun yapılışı şey. Biliyorum el, zümrüt kılıç yok oyunda. Ortasına altın kılıç koyuyorsunuz. Etrafında zümrüt bloklarına kapattığınızda size on sekiz vuran küçük bir bıçak veriyor. Altında aynı şekilde. Ee, burada Nether yıldızından yapılan var. Yani Wither kestiğinde Wither yıldızı. Onu kestiğinizde iki tane kesmeniz gerekiyor. otuz vuruyor. Bir de elmasın kaplaması var. Bir de odunun kaplaması var. Bir de böyle ayrı bir mod yükledim. üç vuran kömür kılıcı var. dokuz vuran Nether, Nether taşı var. Sonra lapis var, beş vuruyor. Slime kılıcı var, iki vuruyor. Ve bu da şey ayrıyetten yapılan zümrüt kılıç, bu sekiz vuruyor. Bu kuvars kılıç. Bu da dokuz vuruyor. Burada stone kılıç var. Yani stone kılıç ne? Redstone kılıcı var, altı vuruyor. Bir de şu fantom var. Fantom hani şu uçan küçük şeyler var ya, kuş gibi. Onlardan düşen şeyler on iki vuruyor bu. Bir de obsidyen var, on vuruyor. Ama arkadaşlar şu an yapabildiğimin en güçlüsü bu. Zaten öbürleri de bundan güçlü değil. En iyisi bu ananı. Gece olmuş. Ben eve mi döneyim? Bence de eve döneyim. Yoksa zombiler beni dışarıda harcar. Elmas setim falan yok. Demir setleyim. Demir set de o kadar güçlü değil abi. O yüzden ben eve gideceğim. Uy, uy, altın zırhlı iskelet mi yoksa zombi mi? Ama zombi bu kadar, yani zombi bu kadar yavaş vurmaz mı? Evet, elinde yay var bunun. Bu iskelet. Lan! Vur. Öldür lan şunu. İçinden set falan düştü mü? Altını severim ben. Düştüyse o altın gözlük düşmüş de canı çok az be. Tamam, saldıracağım anlaşılan. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Ne istiyorsunuz benden? Ben size bir şey yapmıyorum. Ne istiyorsunuz ya? Yemek yiyelim, sonra ben size şu crafting table'da kılıçların yapımını göstereyim. Merak etmiş olanlarınız olabilir. Hemen şuradan göstereceğim.
Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, zümrüt olan böyle yapılıyor. Lapis yani klasik bunlar. Ve arkadaşlar evet, bu da böyle yapılıyor. Yapılan en güçlüsü bu. Survival'da yapılan en güçlüsü. Game Mode'da yapılanlar falan var. Onlar çok değişik. Ama ben kesinlikle onlar Game Mode'dan almayacağım için Survival'da yapacağım. Evet arkadaşlar, Survival'da yapılan en güçlüsü bu. En eziği de bu. Evet, bu on vuruyor, bu on dört vuruyor. Hangisi daha güçlü abi? Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Ama bu daha güçlü. Yani bu bundan değil. Altından demir daha güçlü, onu diyorum işte. Bu oyunda altının demirden daha üstün olması gerekirken demir altından daha üstün. Niye? Şimdi demir altın demir altı vursun, tamam. Altın yedi vursun. Elmas sekiz vursun. Netherite'da dokuz vursun ama. Daha mantıklı değil şimdi altın tahta tahta ile eşdeğer görmüşler adamlar. Ama altın altın kazma taş canavarı be. Ne canavarı ya? Ay sizin yüzünüzden uyuyamıyorum. Neredesiniz lan? Önde mi? Hayır, önde yok. Arkada mı? Hayır. Ay senin gibi zombiyi ben. Öl lan. Senin yüzünden uyuyamıyorum burada. Bir rahat vermediniz ya. Gençler ben yatayım kalkayım, sonra videoyu bitirelim. Huy. Şuradan hmm, tamam. Evet gençler, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.